Dünyanın en saçma binası. Sökümleri bitirdik. Şu an e, yüzde otuzunu yıkmış vaziyetteyiz. İş makinelerimiz yukarıda. Üç tane iş makinemiz var. Yukarıdan kıra kıra inip geliyoruz aşağıya.
İnşaattaki çalışan arkadaşlardan duyduğumuza göre binanın iki ayağında çürüme mevcutmuş. O yüzden binanın yıkımını karar vermişler de bu yüzden iyi bir karar almışlar. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Adı öyle çıktı maalesef ama Maraş'ın birçoğu da seviyordu. Gerçi az önce orada çalışan arkadaşlara sordum, bayağı çürükmüş. Ee, yani ileride sıkıntı çıkarabileceğini falan söylediler.